Davos İletişim Forumu sona erdi. Davos Dünya Ekonomi Forumu'nun bir uzantısı olarak son 5 yıldır düzenlenen Davos Dünya İletişim Forumu 3-4 Kasım 2016 tarihlerinde Krizler ve Şanslar, Ülke, Şirket ve Kişisel İtibar ana teması ile İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Profesör Doktor Cemil Birsel Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi.
Have reacted in the same way, the same openness.
But Israel case is exactly the case.
Six communication towers. It's the Wild West.
Davos Dünya İletişim Forumu'nun açılış konuşmalarını Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan, İstanbul Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mahmut Ak, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ali Murat Vural, Davos Dünya İletişim Forumu kurucusu Yanina Dubaikovskaya ve Hollywood'daki pek çok film stüdyosunun, sinema yıldızlarının ve pop starların iletişim danışmanlığını yürüten Elin Mayer yaptı.